Selam, ben Ayşegül. Bu videoda akrilik boyayla bir manzara resmi yapacağım. Bunun için önce renklerimi karıştırarak, oluşturarak başlıyorum. Benim kullandığım boyalar Art Deco'nun boyaları ve bende sadece ana renkler ve siyah beyaz bulunuyor. Ben bu renkleri karıştırarak e, istediğim tonları elde etmeyi tercih ediyorum. Şu anda da bu yüzden bir gökyüzü rengi oluşturmakla başlıyorum. Aslında burada yaptığım şey mavinin çeşitli tonlarını elde etmek. Beyazla oranını dengeleyerek e, yapıyorum ama arada bir kırmızıyla da çok hafif e, lila elde etmek istiyorum gökyüzü için. Ama dediğim gibi çok hafif uyguluyorum bu kırmızıyı. Çünkü mor bir görüntü elde etmek istemiyorum bu gökyüzünde. Ayrıca gökyüzünü boyarken boyaların geçişli durmasını istiyorum. Çok aralarındaki geçişin net olarak belli olmasını istemiyorum. Bu yüzden önce sayfamı, ben kağıda çalışıyorum gördüğünüz gibi. Önce kağıdımı ıslatıyorum gökyüzü çizeceğim kısım kadarını. Bu şekilde daha rahat bir geçiş elde etmiş oluyorum. Daha sonra boyamın kurumasını bekledikten sonra beyazla bulutlar çizmeye başlıyorum. Burada yaptığım şey aslında temel olarak beyazı alıp bir bulut şekli oluşturup aşağıya doğru dağıtmak. Yani üst kısımda bir bulut şekli oluşturuyorum. Daha sonra bu beyazı aşağıya da doğru dağıtıyorum. Daha sonra da daha grimsi lila bir tonla aşağıya doğru gölgelerini oluşturacağım. Böylece bulutlarım daha boyutlu durmuş olacak. Önce koyu renkleri ekliyorum. Daha sonra bunları dağıtıyorum. Beyazla aralarında bir geçiş olmasını sağlıyorum. Ama en çok dikkat ettiğim şey üst kısımda net bir şekilde beyaz kalması. Bu şekilde bence daha boyutlu bir görüntü oluyor.
Şimdi koyu grimsi bir mor tonu alıp bir gölge tonu elde ettiğimi düşünerek dağ silüeti çiziyorum arka tarafa. Daha sonra bir yol oluşturacağım. Sarıdan bir taban oluşturuyorum. Uzak olan kısımların daha sarı, yakın olan kısımların daha yeşil olmasını sağlayacağım. Bu geçişi oluşturmaya çalışacağım ama çok homojen olmasını istemiyorum açıkçası. Biraz arada çizgilerimin belli olacağı bir geçiş olacak. Yol içinde yine bir gölge tonuyla böyle bir küçük bir ışık oyunu yaparak sağ tarafı biraz daha aydınlık bırakarak bir yol oluşturuyorum. Tabii yan tarafta bir hata yapmıştım ve onu sarıyla e, tam olarak kapatamadım ilk katta. O yüzden oraya bir iki kat daha sarı atacağım ki, ki altta bıraktığım hata kapansın. Bu yol görünümünün daha gerçekçi, böyle hani dümdüz bir renk geçişinden ibaret olmasını istemediğim için araya böyle kullandığım rengi hafif sarıyla karıştırıp böyle lekeler ekliyormuşum gibi de düşünebiliriz aslında. Küçük lekeler ekliyorum yola da.
Yolun kenarlarına çimenler çizdikten sonra, kameram burada kayıtta değilmiş, o yüzden maalesef ki, e, gösteremedim ama basit bir şekilde çimenler çiziyorum. Zaten birazdan aynı şeyi tekrarlayacağım. Orada nasıl, nasıl fırçayı hareket ettiğimi de görebilirsiniz. Burada şu an koyu renk kullanarak, yani siyaha oldukça yakın bir kahve kullanarak arkada silüetler oluşturuyorum. Bunlar ağaç yapıyorum, bazen eve benzetiyorum. Yani aslında kafama göre takılıyorum denebilir. Sadece uzakta, e, bir doluluk olsun istiyorum. O yüzden böyle gölgeler oluşturuyorum. Şimdi bir ağaç oluşturmak istiyorum bu manzarada ve benim, e, aslında bu resimde en sevdiğim kısım bu ağaç oldu. Nedenini bilmiyorum ama gerçekten çok sevdim. Hem, e, yapmayı hem de görmeyi sanırım bu resmin içinde.
Burada yaptığım şey aslında bir gövde oluşturup kahverengiden yeşilin çeşitli tonlarını kullanarak bir ışık gölge oyunuyla çok katmanlı bir e, görünüm elde etmeye çalışmak. Baz olarak e, koyu bir yeşil kullanıyorum. Daha sonra gittikçe bu yeşili açarak e, yukarıda kalmış renklere, hani ışık vurmuş yaprakların görünümünü oluşturmaya çalışıyormuşum gibi de düşünebiliriz bunu. Gittikçe açıyorum sadece. Hatta en son oldukça sarıya dönük bir yeşil kullanıyorum. Ama bunların hepsini e, yani renklerin açılma kısmını e, yukarı kısımlara, sanki böyle ağacın en üstünde, hani iç kısımlarında değil de güneşin vurduğu kısımları belirtmeye çalışıyormuşum gibi kullanıyorum. Burada renk olarak ben sanırım dört ya da beş tane farklı renk kullandım. Yani gittikçe açtım aslında. Aynı renge sürekli sarı karıştırdım diyebiliriz. Yani ayrı olarak bir renk oluşturmadım. Farklı bir ton. O da yapılabilir ama gayet. Sadece ben bunu tercih ettim bu resimde ve ne kadar çok ton kullanırsam aslında o kadar gerçekçi bir görünüm elde ettiğimi fark ettim. Hatta ne kadar çok ton kullanırsam o kadar bu görünümü sevdiğimi de fark ettim. O yüzden bu şekilde ilerledim ve dediğim gibi en son hali oldukça sarıya kayık bir yeşil oldu. Daha sonra yol kenarlarına oluşturduğum çimlerin, çimlerin, otların aralarına e, koyu yeşil olarak eklemiştim başta bu çimleri. Ve aralarına daha açık, daha sarımsı yeşiller ekliyorum. Yola biraz daha lekeler çiziyorum. Aynı zamanda ağacın dibine de aynı işlemi yapıyorum. Böylelikle daha katmanlı bir görüntü elde etmeye çalışıyorum. Son dokunuş olarak da ağacın kuruduğundan emin olduktan sonra araya küçük dallar çiziyorum. Bunu yine ağacın gövdesine oluşturduğum kahverengi tonuyla yapıyorum. Böyle minik minik, hani sadece böyle görünmesini sağlıyorum. Daha sonra da resmimin burada bittiğini düşünüp, aslında bitmiyor ama o an öyle düşünüyorum. <laughs> Ve bantları çıkarıyorum. Sonra fark ediyorum ki e, bu dağların arkasında kalan gökyüzü kısmı çok mat oldu. Gözüme bu resme uygun gelmedi. Çünkü çimler, ağaç, bulutlar oldukça, hatta yol bile oldukça gölgeli e, yapmaya çalıştım ve sanırım mavi orada çok tek düzey kaldı gibi geldi bana. Bu resim bittikten sonra bazı düzeltmeler yapabiliyorum. Yani herkes yapabiliyor. Sonuçta ben profesyonel değilim. Ve burada da bu mavilik gözümü tırmaladığı için oraya biraz daha güneş efekti vermesi için daha böyle çok hafif turuncu ve sarıyla karıştırarak bir geçiş elde etmeye, bir ışık eklemeye çalışıyorum gökyüzüne.
Çıkan sonuç beni e, ilk çıkan sonuca göre daha çok mutlu ediyor. O yüzden bunu yaptığım için mutluyum. Benim resmim bu kadardı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. E, akrilik çalışmalarım çok fazla değil şu an için. Yani ben sulu boya kadar akrilik yapmadım henüz. Eğer kanalımı takip ediyorsanız da bilirsiniz zaten. Ben daha çok sulu boya yapıyordum eskiden. Akriliğe daha yeni yeni başlıyorum diyebilirim ve bu tarz küçük çalışmalar yapmak beni çok motive ediyor. Çünkü ortaya güzel bir şey çıkması, böyle gölgeyle, ışıkla, tonlarla oynayarak benim hoşuma gidebilecek şeyler yapmak benim e, açıkçası motivasyonumu da artırıyor. Umarım beğenmişsinizdir. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.